Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piknik yapmaya gidiyoruz. Kardeşim yine araba yaptı. Hiç dokunmadım gerçekten.
Aynen.
Hiç dokunmadım. Şimdi kendi yaptığı Merso'ya geçelim.
Kendim.
Neredesin? Hemen sen işaret etme, ben geleyim yanına.
Arkadaşlar e, e, ben size şeyimi de göstereyim. Sonra da yapabilirim.
Şey, şey, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yanlış anlamayın yani. Arkadaşlar araba şu, bir dur. Şöyle biz arabamızı çekelim şöyle başımızı. Araba bir bakalım beyler. Plakalı, ajan plakalı. Mercedes logolu, tam ortalı değil ama. Bu arada gerçekten ben hiçbir şeyine dokunmadım. Mercedes logosunu bile kendi yaptı ve hatta karelerden yaptı. O üçgenlerden yapmadı. Bilmiyor çünkü daha. Dikkat dikkat. Ajan yazmış kaputun üstüne.
Aynısına plakaya.
İn bakayım, arabayı süreceğim.
Hayır.
Sür, ineceğim.
O zaman yanıma bin.
Arkadaşlara göstereceğim arabayı. İn.
Hayır. Ben göstereyim.
Evet, in. Arabayı göstereceğiz arkadaşlar. Hadi hadi arkadaşlar merak ediyor şu an.
Yanıma binin.
İyi hadi binelim. Ama işte. Sen hadi ben süreyim. Arkadaşlar kendisi gösterecekmiş. Al göster hadi. İndim ben. Neyini gösteriyorum ki? Allah Allah. Dur arkadaşlar binelim. Zaten arabası da yani. Ben kendim göstereceğim. Sanki kendisi çok güzel arabayı. Ver de arabayı göstereyim işte arkadaşlar. Öyle sen sürmeyince olmuyor. Ah şey, sen almaya çalışıyor. Arkadaşlar gidelim şöyle. Hemen arabamıza atlayalım. <laughs> Arkadaşlar tam bindim, kilitledi. Oy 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 yanlıyor lan araba. Arkadaşlar araba çok yanlıyor. Hadi kaçıralım arabayı.
Ben
Evet. Kendi yaptı yani. Zaten kendisi. Yanımdaydı zaten ya. Otur orada.
kendime B M W yaptım.
Siz de arkadaşlar puan verin arabasına.
Benim için de değiştirdiğim var şimdi.
Evet, değiştirip beğenmediğiniz ve değiştirmenizi istediğiniz şeyler yorumlara yazın. Arabasını kıralım mı? Yallah.
Ya benim araba
Arabanı kırdım, hadi görüşürüz. Atla.
Hani?
Şunu alsana direkt.
Araba.
Arkadaşlar bizim de Tofaş yanlıyor oraya.
Geliyorum.
Spoiler takmışsın, ne alakası? Onu ben de fark ettim.
Ben tamir edip geliyorum. Araba o kadar uzun ki.
Ne alakası ya? Arkadaşlar şimdi gidelim.
Beni bekleyin.
Ya bozulmuş. Neyse arkadaşlar biz şimdi başka araba alalım. Kardeşim Mercedes almış. Sen ne yap biliyor musun? Sen beni köşede bekle. Ben de araba alıp geliyorum. Hadi çizim ya sen şimdi.
Hayır.
Çizelim neyse.
Başka arabamı değiştireyim mi?
Ee,
Arkadaşlar araba değiştireceğim.
ne alsam? Aha. Deren deren de. Deren deren de.
Gördüm bile. Arkadaşlar ee,
Arkadaşlar nasıl olmuş? Güzel mi? Ee, bence güzel. X-Spray beş yüz yirmi beş. Ya beş yüz yirmi iyi biliyorum da. Lan nereye gidiyorsun? Daha markete gitmedik. Nereye gidiyorsun sen? Bana söylemeden de.
uçuyorum.
Sen bana söylemeden nereye gidiyorsun? Arkadaşlar gitmiş de ya. Bana söylememiş. Pislik. Arkadaşlar. Şimdi biz geri kısmındayız. Bu arada arkadaşlar şöyle iki bin coin'lik araba aldım. Arkadaşlar kardeşim araba değiştirecekmiş bana dedi. Sesli söyleyebilirsin bunu. Sesli söylemene gerek yok.
Tamam.
Hadi. Ne alacaksın? B M W al. B M W. B M W çok alacağım. Çok çok güzel olur. Arkadaşlar burada benzin bitiyor. Benzin. İstediğin aldı B M W mi? Bir tane vardı ya siyah. Onu al bence. O güzel çünkü. Ben nereye gidiyorum? Pazara gidiyorum da. Şöyle arkadaşlar.
O siyahı almayacağım.
Bence o siyah al. O siyah çok mükemmel.
Bunu alacağım ben.
Arkadaşlar şu şekilde
Aç.
koyalım.
Bunu ee, adam adam verdi. Çok iyi. Bunu biz mi yapmıştık?
Bunu arkadaşlar bir tane adam pazarda bunu arkadaşlar bir buçuğa satıyordu. Adı çok kazıktı. Ben de aldım. İlk başta şu detayları yaptım. Logosunu yaptık.
Aynen.
Plakasını yaptık. Bir de far rengi.
Ben herhalde o, o logoyu yapınca görmedim herhalde.
Bu arada arkadaşlar ön kaputuna karbon yaptım da çok gözükmüyor. Karbon yapmışım. Siyah boyamışım.
Arkadaşlar egzoz patlatıyormuş.
Depo doldu arkadaşlar. Neredesin? Markete gideceğim.
Ya benimle benziyor.
Aman. Sen orada benzin alsın biz gidelim.
Abi arkamda niye duruyorsun?
Bu arada arkadaşlar plakaları fark ettiniz mi? <laughs>
Abi ne yapıyorsun yanımda?
Abicim şuradan geçeceğiz.
Abicim aynamı kırdın.
E sen de yani birazcık sağa çek oğlum, o nasıl gidiş öyle? Vuruyor lan arkamda. Ulan. Nereye gidiyor? Markete gidiyoruz. Biliyorum.
Abi ben sana ben bulacağım.
Ha. Benim daha kolay yok. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum, o yüzden sesini kısacağım şöyle. Şöyle bir şöyle. Arkadan gireceğim. Ha. Tamam, şöyle.
Sen
Geldik. Bu şekilde.
Hoş buldum. Seni bulamadım.
Arkadaşlar
Önde misin sen?
biz buradayız ben. Hemen ihtiyaçlarımızı almaya gidelim.
Ya beni bekle.
Sen ekmeği al. Ben şuradan meyve sebze bir şeyler alacağım. Nereden geçiyorum lan? Geç.
Böyle durdum.
Dur istediğin yere. Şimdi arkadaşlar biz ihtiyaçlarımızı alıp geliyoruz. Arkadaşlar aldık.
Aynen.
İhtiyaçlarımızı şimdi parasını ödeyeceğiz. Buradan girilmiyor. Şuradan mı? Şimdi arkadaşlar bunları ödesin.
Alayım.
Biz hemen arabaya geçelim. Evet arkadaşlar ödedik. Ne kadar tuttu biliyor musunuz? bin iki yüz elli lira tuttu. Yani ne kadar alışveriş yaptıysa. Neyse gel. Arkadaşlar nereye gideceğimizi sorarsanız çöl taraflarına gideceğiz.
Ben
Kuzey ben gidiyorum, sen arkamdan gelirsin artık.
Ben çok
Videoyu durdursam mı diye düşünüyorum da gerek yok. İleride eğer çok uzun olursa keserim. Ben videoyu durdururum. Hatta arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Direkt çöl girişine geldiğimizde açayım. Arkadaşlar geldik.
Benim arkada, benim arka ve ön gitti.
Ha. Evet benim. Aa bak şimdi daha videoyu açtım vurdum.
Ve
Neyse arkadaşlar benim de sol ayna gitmiş. Geçti tamir edelim direkt.
ben direkt girdim.
Gördüm. Şöyle gidelim. Çık sen hemen.
Arkamdan çekilir misin?
E diğer tarafa doğru döndür direksiyonu. Ne yapıyorsun ya? Geçeyim mi? Abi yavaş lan yavaş. Arkamda ne yapıyorsun? Araba sürmeyi bilmiyor mu? Gitsene arkamdan.
Gidiyorum.
İki yıl oldu çıkmayalı.
Sen
Allah bismillah. Bu arabanın azıcık bir şey var. T C S. Arkadaşlar bir dakika. Tamam biz T C S açalım daha iyi bence. Allah belanı. Arkadaşlar yine kırdık ya.
Arkadaşlar ben haritayı gece yapıyorum.
Arkadaşlar biz de gece yapalım.
Gece çok güzel oluyor.
Hemen gece güzel oluyor. Gece pikniği yapalım. Şimdi farlarımızı da yapalım.
Araba da benim siyahlar da gerçekçi gözüküyor.
E bende de gözüküyor Allah Allah.
Çok güzel.
Ben arkadaşlar ben bir kere video çekmiyordum. Biz bir kere böyle yapmıştık. Ben sabah ben gece yapıyorum. Kardeşim sabahtı. Bak diyorum ki gece yap çok güzel gözüküyor diyorum. Yapmadı, en son piknik biterken yaptı. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Bu sefer sizinle çekiyorum.
Öyle bir basıyorum ki. Bu arada arkadaşlar farını açsana niye öyle gidiyor?
Ben nerede olacak?
Aç aç farını aç.
Hemen hemen.
Gerçek hayat gibi oynuyor.
Ha. Ya.
Neyse arkadaşlar birazdan kaza yapar zaten. Farlarını açmadığı için. Ben zaten dedim, ne dedim arkadaşlar? Gitti.
Gene vurdum.
Aynen bak. Aç işte o yüzden farını. Açmasın açma, ben benden geçiyorum.
Yine üstümde.
Uzunları yapalım, uzunlar iyi gözüküyor. Çünkü yoldaki ışıklar bir işe yaramıyor.
O nasıl bir iş? Cik. Kuşlar cik cik demeyin.
Bir basalım beyler. Gitti. Ben niye buradan girdik ki ya? Diğer taraftan girsem daha iyi. Neyse. Buradan girdik çünkü gideceğimiz yer şu ileride bir yerde var. Biraz uzak. Gideceğiz bilmiyorum.
Tamirci gibi.
Arkadaşlar kaza yapmayı pek istemiyorum ya.
Benzin, benim benzin niye ara oraya geldi?
Benimki ortada.
Benim,
Ortanın bir ilerisinde.
o zaman benim sana daha fazla.
Bak. Arkadaş evet onunki benden daha fazla niye ya? Gerçi o Allah motor hasar gördü ya.
Aa!
Neyse ileride tamirci var belki. Bir dakika motor hasar gördü ya.
Arkadaşlar benim benim araba bin yedi yüz H P.
Ya bir yürü git, ben de yaptım. Ben yaptım zaten bir işe. Şey yaramadı ya hiç.
Zaten öyle.
Telefonunu boş bul. Hah geldik geldik. Burası beyler. Şurası şöyle. Ha, burası iyi. Gel buraya gel. Arkada. Arkadaşlar burası yasak galiba. Biz yine de koyalım. Kimse yok zaten.
Neredesiniz? Bilemedim.
Sonucuna kadar geldim. <laughs> Yani vurmuyorum ama ucunda yani.
Seni bulamadım.
Arkandayım ya.
Hani.
Arkaya dönsene. İki saatte ne yapıyoruz biz? Sen eğer o kadar hızlı gidersen öyle olur. Farını da açma, açmışsın gel. Yavaş lan yavaş.
E benim ar araba gitti. Tabii durduramayacağım.
Gel buraya. Hayır benimki de gitti. Allah'ım ya. Ha niye vuruyorsun Rüzgar? Geri gelsene. Kırmak hem kırıldı diyorsun hem de arabayı daha da vuruyor. Güzel park etsin oğlum. Bu nasıl park ediş böyle? Yamuk yumuk.
Ama benim
Arkadaşlar manzaramız bir dakika şuradan çıkalım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Gel Rüzgar. Benim arabanın yanına otur. İn sonra.
ne böyle?
Olmadı tüh. Aa çıktı mı? Dur şöyle yapacaksın. Bindin ya. İndiği zaman yürüyeceksin o tarafa doğru. Ben deneyeceğim. Ya olmuyor. Arkadaşlar piknik alanımız burası değil. Burası sadece manzara alanı. Bizim gideceğimiz yer şu ileride. Evet kardeşimin şarjı bitti. O yüzden biz tek gideceğiz.
Ben şu an nasıl gideceğim?
Yüzde kaç? Belki belki. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Şarj aleti.
Zaten rüzgardan da bu bekleniyordu ancak.
Hı. Arkadaşlar çok uzun oldu video.
Yo gayet iyi yani.
Kaç saniye?
on üç dakika elli saniye.
Hı.
Neyse arkadaşlar biz de şurada tamirimizi yapalım. Bu şimdilik ikinci bölüm olsun. Kardeşimle belki şarj olunca yaparız. Şimdi arkadaşlar e, piknik alanımız da tam da şurasıydı. Şurası. Hatta burası değildi bir dakika. Yukarı taraf vardı. Neymiş? Ha bura bura. Aşağı ineceğiz.
Sakın arabayı düşürme, gidersin.
Yok.
Hani bir daha mısın?
Bura şöyle Allah belanı. Sökecek nasıl çıkıyor? Nereden çıkıyor?
Oradan nasıl çıkacağım? Yola işte lan.
Nereye gittim ben? Oha. Dağların altına girdim.
Ben burada ne güzel piknik yapıyoruz.
Ha aynen burası güzel yer. Arkadaşlar diğer bölümde burada piknik yapmaya geliyoruz.
Ama ben nasıl düşeceğim?
Şimdi size bir şey göstereceğim. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar böyle jip lazım yapmamız için. Bu arada ben bunun süspansiyonunu büyüttüm. Togg alacaktım. Bunu aldım Range Rover'ı. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yer çöl haritası. Hemen götüreyim. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yer daha şuradan bir sabah yapalım. Gideceğimiz yer arkadaşlar yine aynı o yukarı taraf. O piknik yaptığımız yer. Oraya gideceğiz. Hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar tam gelirken şurada bir hile buldum. Bakın şimdi. Şuradan şöyle gideceğim. Bismillah. Bakın buradan geçtiğim zaman ne olacak? Aşağı inmiş olacağım. Şuradan.
İn.
Arkadaşlar az önce abim hile yaptı.
Evet, az önce de hile yaptım. Böyle aşağı atladım.
Konç.
Şöyle. Heh.
Çünkü araba uçuyor.
Evet.
Çünkü araba her yerden geçiyor.
Neyse arkadaşlar, zaten geldik, hemen şu karşı tarafa geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ee, geldik. E, gideceğimiz yer şurası. Buradan bir anda uçmamız gerek aşağı da nasıl uçacağız ki? Aa, uçtum. Uçtum uçtum. Rüzgar sen de gel. Arkadaşlar o da burada çikolata yiyor. Şimdi yavaş, Allah bismillah bismillah. Geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oy, düz düştüm. İşte geleceğimiz yer burasıydı arkadaşlar. Aslında buraya arkadaşlarımla geleceğim. Var ya oh. Şunu aşağı uçuyorum. Düş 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 düş. Ya aga. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Hadi bismillah. Taklatma. Ya. Hak.
Hak.
Zor tabiri. Şimdi arkadaşlar. Buradan nasıl uçacağım oğlum? Şöyle diğer taraflara doğru buradan uçalım.
Benzin içine mi?
Uçsana oğlum, ne yapıyorsun?
Benzin içi.
Aman benzinin derdinde miyim şimdi? Arkadaşlar biz uçup geliyorum. Hemen uçup geliyorum.
Ya selam.
Arkadaşlar geldim. Şöyle aşağı. Az öncekini gördünüz mü? Şuradan. Hayır. Aa, bitti. Neyse arkadaşlar, orası öyleydi. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.